Evet değerli takipçilerimiz, aracımız e, B M W H doksan dizel aracımız. Şimdi aracımızda soğutucu e, su kaçağı arızasıyla geldi. Gösterelim. Bu soğutucusu e, sol tarafta burada. Bunun için motor kulağını, işte klima kompresörü, sonra şarj dinamasını söküyoruz. Şöyle gösterelim. Aracımız Nevşehir'den geldi bize. Nevşehir'de ustamız bunu e, değiştirmemiş zor diye. Buna bir tıkayıcı kullanmışlar. Bu ürün çürümüş. Çürüdüğü için buradan su kaçırıyor şurada. Burada şimdi contası da var. Şu soğutucu kütüğümüz. Normalde biz bu kütüğü komple değiştiriyoruz diğer, diğer araçlarda ama bu B M W olduğu için kütüğü bulamıyoruz. Dolayısıyla buna kendi kütüğünü kullanacağız. Böyle yeni soğutucumuz, yağ soğutucumuz. Bu da eski. Şimdi şuradaki çürüme alüminyum bir parça olduğu için bura çürümüş. Buradan su veriyor. Şimdi bunu değiştireceğiz. Şu contamız soğutucunun contası. Burada şurada kütüğümüzün contasını değiştireceğiz. Burada kütüğümüzün contası. Bunu da taktığımız zaman su kaçağımız giderilmiş olacak. Müşterimize hayırlı olsun. Bizi takipte kalın. Ankara Oto.